Merhaba, ben Hasan Ertekin, şifacıyım. Bu yayını uygulamakta olduğum şifa terapisi hakkında bilgi vermek için çekiyorum. Doğadaki tüm canlılarda olduğu gibi insan da kendini iyileştirme gücüne sahiptir. Bu güç bedenin kendi zekasından dolayı sağlanır. Örnek verecek olursam nefes alışverişimizi, yediğimiz besinin sindirimini, yolda yürürken attığımız adımları düşünmeyiz. Bütün bunlar bedenin zekası tarafından kontrol edilir. Bir hastalık veya rahatsızlıkla karşılaştığımızda da bedenin zekası kendini iyileştirmeyi bilir. Peki neden yıllar boyunca rahatsızlık yaşayanların hastalıkları kolayca iyileşmiyor diye soracak olursanız, bu kişinin zihinsel, duygusal ve ruhsal olarak dengede olmamasından dolayı kaynaklanmaktadır. Aslında hastalık dediğimiz semptomlar bedenin doğal dengesini koruması için oluşur. Bedendeki hastalık veya rahatsızlık bir sinyal olarak algılanmalıdır. Bedenin dengesini bozan bir durum oluştuğunda beden hastalanarak veya rahatsızlanarak bizimle iletişime geçiyor ki bu durum için gerekli önlemleri alalım. Bedenimiz bizimle sürekli iletişim halinde. Düşünce ve duygularımıza uygun olarak duruşumuzu, omurgamızı, mimiklerimizi, hormonlarımızı ve hücrelerimizi programlıyor. Hastalıklar geçmişte ektiğimiz olumsuz duygu ve düşüncelerimizin ürünüdür. Hastalıklardan kurtulmaya çalışmak ile hastalığı iyileştirmek, sağlığa kavuşmak arasında fark vardır. Hastalıktan kurtulmaya çalışan kişi semptomlarla ilgilenir. Yani bedenimizin bize verdiği mesajları ortadan kaldırmakla ilgilenir. Diyelim ki kişinin başı ağrıyor. Baş ağrısının nedeni stres, gerginlik, zihni sürekli düşüncelerle boğuşmasıdır. Fakat kişi bu durumu yoluna koymak yerine sadece doktorun verdiği ilacı kullanıyorsa baş ağrısı kısa bir süre kesilir. Daha sonra ilacın etkisi gittiğinde ağrı aynı yerinde, hatta daha yoğun olarak hissedilir. Şimdi size uygulamış olduğum şifa çalışmasından bahsedebilirim. Bizler enerjisi olan canlılar değil, enerjiden oluşan canlılarız. Maddenin temelinde enerji vardır. Bedenimizi oluşturan enerjinin dengede, kendi akışında ve hareket halinde olması bizim sağlık seviyemizi belirler. Fiziksel, zihinsel ve ruhsal problemlerimiz, enerjimizin dengeden çıkması, enerjinin tıkanması veya blokaja uğramasından dolayı oluşur. Fiziksel bedenimizin ötesinde beş duyumuzla algılayamadığımız enerji bedenimiz de vardır. Fiziksel bedenimizin çevresinde yaşam enerjisinin akış hatları vardır. Bu akış hattına meridyen denir. Kanın damarda aktığı gibi enerji de bedenimizin çevresinde akar. Bedenimizin çevresindeki meridyenler dünyadaki nehirlere, ırmaklara benzemektedir. Eğer nehir, ırmak kurursa o bölge çölleşmeye başlar. Çünkü toprak beslenemez.
Bedenimizi toprak olarak düşünürsek, meridyenler de toprağı besleyen ırmaklardır. Kaygılar, korkular, yaşadığımız hayal kırıklıkları, beklentilerimizin karşılanmayışı, yaşadığımız doyumsuz ilişkiler, sevgisizlik, güvensizlik, kabulsüzlük gibi olumsuz duygular ve anlayış sistemi bedendeki enerji akışını engeller ve kendi ışığımızı, çekim gücümüzü farkında olmadan zayıflatırız. Kuruyan bölgede yaşam koşulları zorlaşır. Hayatta kendimizi yorgun hissederiz ve bu duyguların yükünü beden uzun süre kaldıramaz. Bağışıklık sistemi çöker, kan dolaşımı yavaşlar ve birçok rahatsızlığı beraberinde getirir. Uygulamış olduğum şifa terapisi beden enerji sistemini, meridyenleri, enerji kanallarını dengeler. Meridyendeki tıkanıklıkları çözümler ve enerji merkezlerinin çekim gücünü yükseltir. Bedendeki olumsuz duyguların çekilmesini, dolun zihinlerin sakinleşmesini, stres ve stresin getirmiş olduğu hastalıkları iyileştirir. Aktardığım enerji beden bütünlüğüne aktarılan yüksek frekanslı bir enerjidir. Bu enerji avuç içlerindeki enerji merkezlerinden kişinin enerji alanına aktarılır. Terapi süresi kırk dakika sürmektedir. Aktarılan enerji otuz ile kırk sekiz saat arasında bedende çalışmaya devam eder. Stres, stresin getirmiş olduğu hastalıklar, panik atak, kireçlenme, fıtık, ağrılar, fenomenal rahatsızlıklar bu çalışma sonunda iyileşir. Enerji çalışması hakkında daha detaylı bilgi almak veya aklınıza takılan soruları sormak için beni arayabilirsiniz. İyi günler.